Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere T on birler çıktı. Ve bu T on birler sezon dörtten bir hafta sonra araştırılmaya başlanabilecek. Sol altta gördüğünüz inşaat simgesinde artı bir olarak çıkacak ve silahlandırma enstitüsünü kurabileceksiniz. Herhangi bir kaynak istemiyor, herhangi bir şartı yok. Levelinizden bağımsız olarak bunu kurabilirsiniz. T on bir açabilmeniz için buradaki dört araştırma yerini de bitirmeniz gerekiyor. Bu dört araştırma yeriniz bitecek. otuz beş seviye olacaksınız ve kışlanızın da otuz beş seviye olması gerekiyor. Peki bu araştırmaları nasıl yapacaksınız? Burada gördüğünüz üzere parçalar var. O parçaları ücretsiz ve günlük görevlerle ve parayla satın alabiliyorsunuz. Bana kalırsa hiçbir para ödemeyin. Eninde sonunda herkesin T on bir olacak. Acele etmenizin hiçbir önemi yok. Para harcayacaksanız eğer özel silahlar harcayın. Ekipman taslaklarını harcayın. Veya üstünüz yoksa üs alın. Bir günlük görevleri nasıl daha hızlı yaparsınız ve burayı nasıl ilerletirsiniz? Gelin bir ona bakalım. Daha önceden bildiğiniz üzere Uyarı Kulesi'nde onurlu görev vardı. O kaldırıldı ve yasaklı bölge getirildi. Şu an ben yasaklı bölgede üçüncü bölgedeyim. Siz sıfırdan başlayacaksınız. Aşama geçtikçe size belirli ödüller verecek. Oradaki belirli yerlere geçmeniz için de buradaki gücünüz önemli ve asker miktarınız. Asker miktarınız direkt olarak gücünüzü etkiliyor aslında. Ve sağ aşağıda gördüğünüz üzere günlük görevler var. Bazen bu görevleri yapamayacaksınız bazı sebeplerden dolayı. Bir sonraki güne kalacaklar. Hiçbir önemi yok. Silinmiyorlar. Siz de silmeyin. Bekleyin ve sonraki gün yapın. Acele etmeyin. Bu görevler her gün sıfırlanacak ve sizin buradan gelip tekrar başlatmanız gerekecek. Siz buradaki zombiyi kesemiyorsanız bile başlatmadığınız takdirde görevleriniz ilerleme kat etmeyecek. Buradaki eğitim süresi sıfırlandıkça siz bir sonraki gün sıfırlayabileceksiniz ve bir sonraki gün yeni tekrardan geçemeseniz bile patrona meydan okuyun. Ve belli bir süre sonra size görevler vermeye başlayacak sağ aşağıdan ve buradaki eşyaları toplayabileceksiniz. Şimdi buradaki zombileri kesmemiz için gücün önemli olduğunu söyledik ve bu gücü nasıl arttırabiliriz ona bakalım. Burada tek tek gösterilmiş. Birinci olarak birim seviyesi diyor. Birim seviyesi dediği şey askerlerinizin T dokuz T on olma durumu. Ve sezon dörde gelmişsiniz, yüzde doksan ihtimal T on vardır. Ondan dolayı bu kısmı geçiyorum. Birim teknolojisi. Gelin teknoloji üzerinden bu ikinci kısma bakalım. Ve neleri geliştirmelisiniz onu göstereyim.
Birim tarafı bu kısım oluyor. Gördüğünüz üzere ben neredeyse bitirdim. Burada sadece iki kısmı daha geliştireceğim ve başka şeyleri ellemeyeceğim. Bu en alttaki kısmı geliştirmemeniz gerekiyor. Bunu kesinlikle geliştirmeyin. Hiçbir önemi yok. Çok gereksiz bir şey. Sadece yağma miktarını arttırıyor. Burası kapasite arttırmıyor. Birlik yükü dediği şey daha fazla yağma yapabilmenizi sağlıyor. O da şu an için önemli değil. Burada üç yüz elli beş milyon altın harcayıp ve yirmi üç gün harcayıp bunu geliştirmeniz size hiçbir güç katmayacak. Gereksiz zaman kaybı ve kaynak kaybı. Tüm teknolojiniz bittikten sonra yapabilirsiniz. O ayrı bir konu. Gelin bu birlik yükünün ne olduğuna bir de raporlardan bakalım. Bakın burada asker yükü olarak belirtilen durum az önce gösterdiğim teknolojideki konum. Bakın ben bir vuruşta on milyon kaynak yağmalama yapabiliyormuşum. Bu size daha az olabilir. Bu tamamen sizin geliştirmelerinize bağlı. Oradaki birim tarafı size herhangi bir güç vermiyor. Sadece yağma miktarınızı arttırıyor. Bu o kadar da önemli değil başlangıç için. Verdik. Harcadığınız kaynağı o kadar değecek bir şey değil şu anlık. İleride geliştirirsiniz. Şu an için acele etmeyin. Orada hiçbir şekilde gücünüzü arttırmayacak. Buradan üçüncü kısma bakacak olursak eğer, silahlanma enstitüsündeki araştırma ilerlemesi diyor. Burada da az önce gördüğünüz üzere belli parçalar toplamamız gerekiyordu. Ve buradaki gücünüz bizzat takımınızdaki gücünüzü etkiliyor. Aynı zamanda T on bir'deki ilerlemesindeki gücünüzü etkilemekte. Şimdi burayı günlük görevlerle alabiliyorsunuz. Ve aşama geçtikçe alabiliyorsunuz. Parayla satın alabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda ittifak marketinden de alabiliyorsunuz. Şimdi bu geliştirmeleri yaptıktan sonra size göstereyim. Şimdi buralardan bedavaya alabilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere ittifak mağazasından on defa iki binlik parça alabiliyorum. Ve aynı şekilde V I P mağazasından da alabiliyorum. Şu anlık gelmedi fakat yakında Onur mağazasına da gelecek. Fakat buradan almanızı tavsiye etmem. Buradan sadece donanım taslağı almaya devam edin. Ve aynı şekilde, e, kırmızı silahlarınız için kırmızı olan donanım taslağını alın. Ücretsiz olarak almak istiyorsanız sadece ittifak ve V I P mağazasından alın. Şimdi birazcık gücüm arttı. Gelin bakalım patronu meydan okuyup bu kısmı geçebilecek miyim? Ve ne ödül alacağını siz de görebilirsiniz.
Bir sonraki aşama için biraz daha güç kazanmam gerekiyor. Fakat önemli değil, acelem yok. Er ya da geç ben de bu T on biri açacağım. Evet, takım yürüyüşü olarak bahsettiği şey bir kahramanınızın tuttuğu asker miktarı aslında. Kahraman seviyesi arttırmak, yani otuz beş seviyeseniz maksimum yüz yetmiş beş yapabiliyorsunuz bir kahramanınızı. Ben de şu an tüm takım yüz yetmiş beş seviye. Gördüğünüz gibi uçak takımı kullanıyorum. Burada sağ aşağıdan yürüyüş boyutunu görebilirsiniz. Bu direkt olarak Charlie'nin tuttuğu asker miktarı. Yani beş yüz kırk dört tane T on askeri tutuyor bir savaşta demek oluyor. Buradan detaylarına bakıp görebilirsiniz nereden ne kadar asker tuttuğunu. Şimdi gelin bir de tank takıma bakalım. O da yüz yetmiş beş seviye fakat yürüyüş boyutu beş yüz on dört. Bunun sebebi diğer geliştirmelerden kaynaklı ve şimdi onu göreceksiniz. Bir diğer kısımlara baktıkça. Şimdi uzmanlaşma teknolojisindeki birlik yürüyüş boyutu ile ilgili teknoloji ne demek oluyor? Ona gelin bakalım teknolojiden. Dediğim gibi ben uçak takımı kullanıyordum. Siz tank kullanıyorsanız tank uzmanlığına bakmanız lazım. Ben uçak uzmanlığına geliyorum. Bakın buradaki artılı kısımların hepsi takım boyutunuzu arttırıyor. Ben burayı bilerek fullledim. Bakın bu kısmı atladım başlangıçta. Direkt olarak ikinci kısmı fullledim. Bakın buradan da artı on alıyorum. Sizin de bu şekilde yapmanız gerekiyor. Ara kısımları atlayabilirsiniz. Buraya ikinci önceliğe bırakın ve direkt üçüncü kısma gelin ve bu kısmı bitirin. Tam güç alın. Bu sadece T on bir için de değil, genel gücünüz için de önemli. Bir diğer kısım ise derebeyinin bağ derecesini arttırmak. Buradan derebeyine gelelim. Eğit kısmından yükseltme puanına geliyorsunuz. Bakın derebeyi yürüyüş boyutu diyor. Aynı şekilde tuttuğu asker miktarı. Şu an bende derebeyi üç yüz altmış asker tutuyormuş. Bir sonraki levelde üç yüz altmış dört tutacak ve bu dolaylı yoldan gücümü etkileyecek. Fakat şu an ben geliştiremiyorum. Bu alt kısımları iki yüzer seviye yapmak zorundayım. Ondan sonra geliştirmeye devam edebileceğim. Dördüncü kısım ise tank, uçak ve füze merkezleri. Şimdi ben havacı kullanıyordum. Uçak takımı kullanıyorum. Uçak merkezim otuz dört seviye.
Sadece üç yüz bin petrol lazım ve bunu bir sonraki seviyeye geçirebileceğim. Bakın burada görebildiğiniz gibi uçak kahramanın yürüyüş boyutu yüz on iki olarak gözüküyor. Bir sonraki seviyede artı üç daha alabileceğim. Yani takımınız tanksa sadece tankı geliştirip bunlara öncelik verin. Daha sonradan diğer takımlarınızı geliştirebilirsiniz. Bakın ben de seviyeleri otuzar seviye çünkü kullanmıyorum. Az önce gösterdiğim durum. Burada bakın uçağın beş yüz kırk dört tutup tankın beş yüz on dört tutma sebeplerinden biri de bu kısım. Hem buradan daha fazla alıyorum. Hem uzmanlık seviyesinde iki kısmı da bitirdiğim için daha da fazla alıyorum. Ya burada bunları fulleseydim tank takımım da fazla alacaktı. Ama şu an için önemli değil. Öncelik vereceğiniz kısımlar ana takımınız olmalı. Beşinci kısım ise hayatta kalan Charlie. Bunun için direkt olarak para ödemeniz gerekiyor. Ben de şu an dört seviye. Dördüncü yıldızda her bir yıldız başına aslında artı iki veriyor. dört yıldız için artı sekiz asker boyutu kazanıyorum. Ve kahraman saldırısı olarak artı yedi yüz alıyorum. Gayet güçlü bir şey. Fakat pahalı. Ve bunu sadece V I P yerinden alabiliyorsunuz. Burada V I P sekizden itibaren alabiliyorsunuz. Şu an fiyatını görüntüleyemiyorum. Bu hesap bana başkasından gelmişti. Ve bunların hepsi satın alınmış durumdaydı. Bir tık pahalı. Onu almasanız da olur. Ya da alıp sadece bir yıldızda bırakabilirsiniz ki belli bir verim elde edebilirsiniz. Ve son kısım Yargı Efendisi dekorasyonu. Sadece dekorasyonlardan biri takım boyutu veriyor. O da sadece ve sadece sezon mağazasından alınıyor. Ve şu ana kadar ben hiç sezon mağazasından aslında satın almadım. Sadece sezon sonlarında birer tane ücretsiz veriyordu. O sayede iki seviye olabildi. Halihazırda bana şu an artı dört asker boyutu kazandırıyor. Bir seviye daha arttırırsam artı altıya yükselecek. Bunları sezon dört bitmeden önce bitirirseniz, yani teknoloji geliştirmelerinizi yaparsanız, uçak uzmanlığını bitirirseniz, birim tarafını bitirirseniz bu kısımda çok daha fazla güç elde edeceksiniz. Biri sizden daha güçlü olup bu kısımda daha güçsüz olabilir. Çünkü tamamen uçak merkezinize, teknolojinize ve buradaki kahraman Charlie'nin olup olmamasına bağlı. Yani bunun ön hazırlığını yapabilirsiniz. Dediğim gibi para harcayıp acele etmemenizi tavsiye ediyorum. Eninde sonunda herkes bu T on biri açabilecek. Acele etmeyin, zamana bırakın ve harcamalarınızı başka şeylere yapın. Görüşmek üzere.